Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağım. Bir ses gelebilir dıştan. Süpürge sesi. Annem evi süpürüyor. Sesi biraz açalım. So Throwing Things. Keşke Squid Game'le de işbirliği yapsam. Size bir şey itiraf edeceğim. Stranger Things, Things ne bilmiyorum. Baba sesi çok güzel geliyor. Aha gelmiş. Gelmiş. Gece, gece acaba nasıl ateş ediyor falan. Ha. Oğlum dur lan ben ne?
Thanks, bro.
Dur. Heh, tamam.
Thanks, bro.
No problem. Juju must have put it around
Şimdi Juju onu burada bir yere koymuş olmalı.
here somewhere. Be careful
Juju'nun voodoo bebeklerine dikkat et.
of any Juju voodoo. Remember what happened last time?
Geçen sefer ne olduğunu biliyorsun.
Ah, uh, don't worry. I've got complete control of
Merak etme. Vücudumun tüm kontrolü bende.
my butt.
You have to be so loud.
That's what she said.
Neyse.
Ooh. Hey, Buster, I didn't know you had
Bütün Arastır peluşunun olduğunu biliyor muydun?
merch.
Huh? What?
Bam!
Hmm.
Hey, Buster,
Hey Buster, kendine vur vurmasan. Hey Buster, kendine vurmasan.
stop hitting yourself. Stop hitting yourself. Stop hitting yourself.
Ama
Ah!
Oğlum, aa, oğlum, düşündüğüm şey mi yaptı gerçekten? Demin gördüğüm şey mi yaptı? Neyse tamam. Bunu görmedim.
Fang, don't!
Ah? Ah?
Huh?
What was that? Where'd it go?
Güzeldi. Güzeldi. Tamam hadi. Çık. Brawl Stars'a gir. Oğlum ben niye burayı açtım? Tamam. Güzeldi. Peki şeyi var mı bunun? Acaba? Oh.
Let's go!
Tamam. Şuradan savaşçıları dedim, yanlış dedim. Bundan değiştirebilir miyiz? Devam.
Curtain falls, yet I remain. Bound by strings you can't unbind. I cling away. Shadows dance where we both play. Step in close, the end is near. I whisper softly in your ear. Cut my strings so pull too tight. Mid, please guide me through this fight. Grace and chaos intertwined. Castle arena so divine. Step by step, I claim your heart, your soul, your mind. Please play with me. Don't run away. Gigi loves you, won't you stay?
bin sekiz yüz yetmiş waffle'ım var. Benim bayağı var. Abi, ben diğer
By the thread,
Bundaki bir şey yok ya. Şimdi ben ne yapacağım ki bunu? Bundaki çok bir şey yok. Aga benim bayağı altın oluyor. Hayır, benim bir karakter yüksel yükseltebilirim ben. Kimi yükseltsem? Ama oyuncu sevi onuncu seviye olan bir karakterimi on bire yükseltebilirim. Ne yapsam? Mortis'i yapmayacağım.
I pirouette through joy and
Tamam. Ben kimi yükseltsem ya? Kim?
La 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 la.
Ama bunda on
You can't unbind. I claim your heart, your soul, your mind. Please play with me. Don't run away. Gigi loves you, won't you stay? It leads the way. I twist and sway. Shadows
Şu anda ekranlarını biz bu karakteri denemeyi unuttuk. Neyse.
Swamp Croc is ready to rock.
Tamam. Bak, bak, falan. Burada şimdi biliyorum. Ben bir sesini çıkartayım bence artık. Ben başka bir şey yapıyorum. Ben oynamaya gidiyorum. Şimdi ben sezonu geçti. Sıkıcı artık. Evet.
Oh, hello?
Ulti birleştirdim. Şu an. Bundan dolayı zaten almasam ya. Maksimum seviye benim için her şey olduğu için güzel. Bakalım başka yükseltebileceğim bir karakter var mı? Zaten çok şey yok. Oğlum ben menzil
Candies!
Aga şurada şeye bakabilir miyim?
Give me some sugar.
Şimdi Piper ol
Oh, sweetie.
Piper
And set shadows dance where we
Arkadaşlar yükseltebileceğim böyle güzel bir
step in close, the end is near. I whisper softly in your ear.
Kiss a croc. It brings good luck.
Who cut my strings, who pulled so tight?
Şunu şey yapalım mı?
<laughs> Hold me hissy stick.
Ha.
I'm going in.
İyi.
Crazy chaos intertwined,
Bunun başka kostümü hiç
so divine. Step by
tamam.
Kiss a croc.
step,
It brings good luck.
Seç.
stage, twirl through joy, dance through rage.
Yüksel.
Pas de deux, it's time to play.
Aa, ayna var.
Every foe shall fall today. I pirouette through joy and pain.
Herkes aynı karakter.
Hurt and falls, yet I remain.
Aynı
Bound by strings you can't unbind.
bir
I claim your heart, your soul, your mind.
love çift bir
Please play with me. Don't run away.
ben de bunun
Gigi loves you, won't you stay?
spor bağımlısı antrenmanı ne? Neyse, aynı oynayalım. Oynayalım. Bir karakter var bende. Eli var. Ama az sonra bütün karakterler ha, geliyor. Tak. Bütün karakterler aynı.
I try to make it painless, no promises.
Aga.
But I say beauty and bravery.
Lan böyle bir bilmiyorum. Ah, biri beni izliyor. Biri beni izliyor. Aga sen beni değil izleme. Sen beni YouTube kanalımdan izle aga.
Ben suçlu değilim. Gel lan buraya. Gel lan buraya seni al. Aa. Kaybetme animasyonu çekmeye çalışıyorum. Öldü.
Let's get snapping!
Tamam. Aa ben şey... Oğlum saat kaç ya? Bu saatle biz Enes Batur'la aynı anda bir tane knockout turuna başlayacaktık.
Misfortune blooms where I
Hesaplaşma yapmayacağım. Şimdi Enes Batur da benimle savaşacak. Evet şimdi hesaplaşma. Ha, tamam. Knockout'u aldık. Hadi. Şu anda saatin gelmesine
reached out to me, tied my strings and set me free.
şaka yapmıyorum. Ya saatin çubuğu on ikiye geldiğinde tamam geliyor. Ve tam on iki yirmi lazım geldi. Aynen tamam. Büyük ihtimalle şimdi Enes Batur'la ka- karşılaşacağım. Tamam. Enes Batur bana
What's the goss, kangaroo boss?
Oğlum Enes Batur daha YouTube'dan ayrılmış. Brawl Stars oynuyor hala.
Put your bargain!
Ama böyle Aa, tamam. Ben kazanırsam öyle bir ki
Kiss my crusty box, sweetie!
Kazandık. Kazandık. Ne oldu değil mi?
I'm only watch.
Tak. Tak. Tak.
Epic.
Destansı ne destansı efsanevi çıkacak sandım. Neyse. İyi çıktı, güzel bir şey. Haberlerde bir şey var. Hadi. Üf ya. Neyse bir şey var, onu bir şey.
But then a hand reached out to me, tied my strings and set me free.
Evet der miyim? Hayır derim. Yok derim yani.
Curtain falls and I
Bu, bugün yani bu video çok kısa oldu. Ondan dolayı size
bound by strings you can't unbind.
şeyleri de göstermek istiyorum. Nasıl YouTuber olursunuz. Şimdi istiyorsanız siz normal video çekin. E, diyelim ekran çekeceksiniz. Böyle uygulamayı yükleyerek yapabilirsiniz. Ama şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle üstü kaydırdınız ya. Orada ha şu ekran kaydı yazan şeyi o şekilde de yapabilirsiniz. Yüklemek için ne yapacaksınız? YouTube'a girdin. Sonra artı video. Sonra buradan o videoyu seçeceksiniz. Mesela neyi seçeyim? Mesela ben bununla video çekmiyordum ki. Ha bu şey. Bu şey tamam. Bu benim bu benim şey ya. Neyse boş verin. Color falan çizim şeyi uygulaması. Neyse isterseniz buradan böyle başlık ekleyin. Emoji için de şuradaki emoji tuşuna tıklayın. Sonra Şöyle başlığı yazdınız, sonra atın onu. Yükleye tıklayın. Ama başlık yapmayabilirsiniz. Başlık koymazsanız o otomatikten o günün tarihi ne yazıyor. Başlık koydum diyelim. Evet, çocuklara özel ya da hayır, çocuklara özel değil. Videonuz neyse ona siz karar vereceksiniz. Sonra buradan yükle diyoruz ve yükleniyor. Ayrıntılı ekleme falan. Neyse. Şimdi buradan çıktım ben. Heh. Böyle. Oğlum bu ne lan? Bu ne? Bu canlı mı? Aa, canlı. Canlıymış. Neyse, izlerim az sonra. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Ay. Ben niye tıkladım ya? Lütfen siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Size bir şey göstereceğim. Şimdi Duolingo'nun logosu buna döndü. E, dersi yapmadığım için böyle olduğunu, bir tek benim böyle gördüğümü ve dersi yapmayan kişilerin sanarsanız yanlış. Çünkü Duolingo'nun YouTube hesabına girdiğinizde, yani YouTube kanalına yazalım. Duolingo. Bunun hesabına girdiğinizde gördüğünüz gibi hesabın profili de bu. Yani neden profili değiştirdi ki? Yani neyse, siz profili görüyorsunuz şurada ve profili de aynı. Bunun nedenini biri bana açıklasın. Oğlum bu ne lan? Ne?
Is your baby crying?
Neyse, izlerim sonra. Aga. Tamam ya, yeter. Güzel video oldu. Siz de atabilirsiniz videoları. Demin yani çok basit. Alttaki artıya tıklıyorsun. Videoya basıyorsun. Sonra başlık ekliyorsun gösterdiğim gibi. İstersen ekleme, ekleme. Sonra o, o yük, yükleye tıkladığınızda falan çocuklar özel değil. Ve yükle. Bu şekilde şeyler çıkıyor. Siz anladınız. Hepinize bay bay arkadaşlar.